Hoş geldiniz. Bu videoda kabak tüketmenin faydalarına kısaca değindim. Videonun faydalı olması dileğiyle, beğenmeyi unutmayalım. İyi seyirler.
Fazla kilolarından kurtulmak isteyenlerin ilk tercihlerinden olan kabak, sağlık açısından önemli yararlara sahiptir. Kalsiyum, magnezyum, demir, sodyum, fosfor ve potasyum açısından zengin olan kabak, sindirim yenileyici olarak görülüyor.
Kabağın faydaları
Nelerdir? Yaz aylarında manavlarda yerini almaya başlayan kabak, lif açısından çok zengindir. Kabak yaklaşık yedi bin beş yüz yıl öncesinde keşfedilen bu sebze, hayat kolaylaştırıcı birçok faydaya sahiptir denilebilir. Kabak, vücuttaki serbest radikallerin dolaşımını engelleyici güce sahiptir. Bu nedenle hem kanser oluşumunu hem kanseri vücudun diğer organlarına yayılmasını engelleyici özelliğe sahiptir.
Kabağın faydaları kısaca şunlardır: Vitamin ve mineral deposudur, antioksidanlar bağırsakların çalışmasına yardımcı olur, kan şekerini düşürür, kalp sağlığını korur, göz sağlığını destekler, kilo vermeye yardımcıdır, kemikleri güçlendirir, kansere karşı korur, prostat sağlığını korur. Kabağın az bilinen faydaları: Kabak yüksek tansiyonu düşürür, kan basıncını düşürücü etkisi olan kabağın en az bilinen faydalarından birisi hipertansiyonu dengede tutmaya yardımcı olmasıdır. Kabak ağrı kesici özelliğe sahiptir, özellikle yorgunluğa bağlı ortaya çıkabilen ağrıların dindirilmesi için kabak tüketimi tavsiye edilir. Her gün kabak tüketimi, stres ve depresyon problemlerinin ortadan kalkmasına yardımcı olabilir.